Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. Şok Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Pritt Stick ürünlerinde 22 gram 59 lira 95 kuruş. 43 gram 79 lira 95 kuruş. Üçlü 11 gram 99 lira 95 kuruş. 12'li küçük sulu boya 59 lira 95 kuruş. 12'li uzun kuru boya 99 lira 95 kuruş. 12'li mum boya 79 lira 95 kuruş. 12'li keçeli kalem 74 lira 95 kuruş. Beşli beyaz silgi 39 lira 95 kuruş. Karışık desenli kurşun kalem 99 lira 95 kuruş. Okul seti 92 lira 95 kuruş. Lüks kırmızı kopya kalemi dörtlü 84 lira 95 kuruş. Sınav silgisi üçlü 52 lira 95 kuruş. Oyun hamuru klasik renkler dörtlü 179 lira. Mini Apple kalem tıraş trend renkler 49 lira 95 kuruş. Sulu boya 12'li set 159 lira. Uçlu kalem 89 lira 95 kuruş. Superfine üçlü kalem ucu 69 lira 95 kuruş. Sınav seti 54 lira 95 kuruş. Kırtasiye seti 44 lira 95 kuruş. Jel tekli blister mavi 49 lira 95 kuruş. Kırmızı kopya kalemi üçlü blister 34 lira 95 kuruş. Versatil kalem 147 lira. Tiki versatil kalem neon tekli 53 lira 95 kuruş. Tiki ikili sınav silgisi 24 lira 95 kuruş. 2B kalem ucu 24 lira 95 kuruş. Fine permanent mankör pastel dörtlü 124 lira. Flüt 44 lira 95 kuruş. Mantar pano 89 lira 95 kuruş. Tuval 84 lira 95 kuruş. A4 fotokopi kağıdı 99 lira 90 kuruş. Su kabı 2 bölmeli kayar kapaklı 21 lira 95 kuruş. Sulu boya fırçası 42 lira 95 kuruş. Ambalaj lastiği 39 lira 95 kuruş. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.